Amine Esna'ya bugün balık tutma oyunu almıştık, ahşap. Onun tanıtımını yapacağız. Markası Rossie. Şöyle bir kutusu var. Az çok fotoğraf kapaktan da anlaşılıyor. Gel açalım kızım. Kutunun şeyi böyle. Gel. İçinden dört parça çıkıyor. Bununla havuz yapılıyor. Öyle diyelim. Yalnız bunun bir sıkıntısı var. Biz bunu aldığımız firmaya da söyledik. Birkaç kişi satıyor bunu, aynı ürünü. Dört parça olduğu zaman bu havuz oluşuyor ama oturacağı bir alan, taban yok. Taban olmadığı için de şimdi zaten Amine Esna bize onu gösterecek. Bunlar böyle içinde duruyor. Ama çocuk ona odaklanmıyor. Balık tutmaya odaklanmıyor. Bunu parçalamaya odaklanıyor gözüktüğü gibi. Biz bu şikayetimizi dile getirdik. Firmaya konuştuk. Firma dedi deforması yoksa iade yaparız. Gönderin. Faturanın altına bu açıklamayı yazın. Yazdık. Onlar da iki hafta sonra aynı ürünü geri göndermişler. Birbirine geçirmeli. Geçirirken şuradaki hafif bir şey atmış. Ondan ötürü tekrar ürünü satamayız dediler. Biz de tamam dedik. Aldığım firmanın ismini şey ekleyebilirsem eklerim. Gel kızım tutalım. Biz de bu şekilde yapıyoruz. Yayıyoruz bunları yere. Tahtlar oynamıyor çünkü Amine. Al kızım sen bunu, oltanı. Tut bakalım. Nasıl tutuyorsun? Tamam. Al bir de bununla dene. Tamam, bir de bununla dene. Yavaş yap ama. Ha, tuttu. Tamam, ben bunu aldım. Bir tane daha tut bakalım. Farklı modeller de var. Bu aslında iki üç yaş için Amine yapıyor ama tam da onun için değil. Daha değişik modelini alabiliriz. Hatta Amine'nin süt kardeşi var. O da almış. Onlardaki model farklı. O daha iyi gibi. Kullanması basit. Tutması da kolay. Çünkü bunun bir noktadan alması gerekiyor. Şekilin ebatı büyük, nokta ufak. O yönden beceremedikleri oluyor. Bunu şu şeyi de, havuz dediğimiz şeyi de şimdi gene yapacağım. Amine belki dağıtır ama bu şekilde yaptıktan sonra şu kutuyu gösterelim. Yani bunu şöyle bir şey oturtabilirsiniz. Biraz zor oluyor. Böyle oturduğu zaman altta bir zemin olur. Zemine sabitlendiği zaman dikkat çeker ve çocuk bunu dağıtmak istemez. Bu şekilde dağıtıyor ama.
Bu ürün hatalı çıktığı zaman değiştirmiyor değiller. Bu ürün aynı markayı satan başka firmalar da var internet üzerinde. Çabuk geliyor. Gel, gel, onda da bir sıkıntı yok. Oltası da güzel. Tahta. Yapışıyor, tutuyor. Hatta tuttuğumuz zaman geçen Amine yaptı. Ben onu da fark ettim. Şöyle iki tanesini de üst üste tutabiliyor. Onu da Amine'den öğrendik. Tahtaların kalınlığı şöyle. Dur babacığım. Tam orada da varmış. Kutunun yan tarafı bu şekilde. Oynamamız bu kadar.